Hummer'a bak bak. Hummer H3 diyor. Gördünüz mü baba malı? Otopazarı dediğim böyle olur işte bak. Diyarbakır otopazarı. En son demler yaşanıyordu abi. Tam otopazarı dağılıyordu. Daim bir tane Hummer getirdi. Gördün mü baba malı? Arabaya bak la. Böyle bir şey olabilir mi la? Anam kurbanım ol. Ön tarafındaki ne yıldızlara bakar uşak. Bilsem de anlatsam Allah canım alsın yani. Ya de ki oğlum hayatım boyunca hiç Hummer gördün mü de? Hummer görmedim ama görmüşken size de bir çekeyim. Bak alttan biri diyor ki dayı diyor özelliğini anlatsana diyor. <laughs> Özelliğini ben bilsem kardeşim şunun özelliğini mi? Bundan Türkiye'de kaç tane var ki? H3 diyor yine H2'ler iyi kötü var da sağda solda. H3 nadir yani binde bir. Gördü ya? Ben de sizinle beraber bakayım işte, beraber inceleyelim. İyi? İyi olmaz mı? Bunlar yalnız çok yaktığını biliyorum uşak. 20 litre 25 litre falan yaktıklarını biliyorum yani. Bakalım. Benim boyum 1.80. Benim boyum nereye geliyor abi? Şuraya. Araba 1.90 boyunda uşak aşağı yukarı. Ya. 1.90 boyunda. Vay anasını be. Şu arka bagajı. Gördü baba nasıl açılıyor. Aynı Honda CR-V'ler var ya, Honda CR-V'ler. Honda CR-V'lerin bagajı gibi. Bak şurasında bir tane şey var. Hoparlörü var abi. Anam buram buram Amerikan kokuyor la dayı araba. Terbiyesizin buram buram Amerikan kokuyor la. Şura neymiş la? Dayımın da her yeri açıyor da. Bunlar zengin adam arabası kardeşim, adam şimdi. Kapanır bak gördü. Arkaya şuraya otur git la. Tamponun altında demir var mı bak la? Varmış bak gördü. Gördünüz mü uşak arazi aracını? Amerikanların askeri arabası la bu Hummer. Hummer, Hummer. Plastik. Bunlar var ya uşak. 20 litre yakar biliyor musun? H2'ler 20 litrenin altında yakmaz da 25 litrenin altında. H3'ler yine iyi kötü biraz yeni motor teknolojisi. Onlar 6000 motor galiba. Bunlar yanlış bilmiyorsam 3000 motor muydu? 3500 motor muydu? Yanlış yönlendirmek de istemiyorum. Bunların 20 litrenin altında diye biliyorum. Arka camları tek otomatik değil bak. İndirirken de kaldırırken de yer otomatik baba gördü. Kapısı ağır ama ha. Arkada şuradan şöyle bir şey var uşak. Ekranı var. Ben mi? Yok dayı la. Sahibi şu orada da bilmiyorum ki.